Herkese merhabalar. Samsunhaber.com olarak bugün Samsun'da yaşayan vatandaşlara ekranda görmüş olduğunuz fotoğraflara bakıp bunlar hakkında neler düşündüklerini sorduk. Bakalım ne cevaplar almışız. İyi seyirler.
Yani geçitten sonra yokuşa çıkıyorsun.
Aynen, aynen, aynen öyle.
Bu trafikte ve yayalara ne gibi sorunlara neden olur?
Birinci derece yayaların ölmesine sebebiyet verir. Çünkü insanlar buradan karşıdan karşıya geçtikleri zaman yaya yolu normalde çok büyük şeylere, kazaya sebebiyet verir. Ölümle de sonuçlanabilir.
Yayanın ortasından şey geçiyor. Ne derler ona? Bulvar geçiyor şey. Yeşillik alan.
Evet.
Halbuki böyle olmaması lazım. Yanlış mı?
Doğrudur.
Evet. İlkadım Belediyesi mi bu?
Aynen, İlkadım.
İlk adımdan çok şikayetçiyim ben. Zaten AK Parti'nin oylarının eksilmesi bu belediye yönetimlerinin eksik oluşundan, çalışmayışından yani anlatmak istediğim. Özellikle İlkadım Belediyesi'nden çok şikayetçiyim. Evet. Evet. Bu başkanın derhal değişmesi lazım ve yanındaki şöyle söyleyeyim, yanındaki ne diyorlar ona? Encümen azalarının dahi değişmesi lazım.
Dikkatimi çeken çok şey var. Galiba şuraya çizgileri süs olarak üzerine bir iki tane de çiçek ekseydiler daha güzel olurdu. Çimi başka yere koymuşlar, çizgileri başka yere koymuşlar. Peki bu çizgileri ne anlatıyor? Bu ortadaki çim alanı neyi anlatıyor? Ben bunu yetkililere soruyorum. Bunu buraya bırakmanın ne anlamı var? Açıklamalarını onlar yapsalar daha güzel olur ama ben bir vatandaş olarak sade görüntü olarak bunu buraya çizmişler. Vatandaş hizmet değil.
Bu yolda yaya geçişini yapanlar, bu orta refüjü düzenleyenler başka başka kurumlar galiba. Belki de başka ülkelerde.
Ya düşünecek bir şey yok burada. Çok mantıklı bir şey yapmışlar. Yani yaya geçidini koymuşlar. Yaya geçit işaretleri var. Yaya geçidi yok burada yani. Yani denecek bir şey yok ki buna yani. Ne diyebilirim ki şimdi? Yani çok absürt bir durum yani. Karşıda çocuk parkı var. Çocuklar geçmek isterse buradan koşarak geçmeye çalışacaklar. Yaya geçidi yok. Bir kez şu arabanın burada durması da yanlış. Tam yaya geçidinin ortasında durmuş zaten yani. Yani sorun bu yani. Anlatacak bir şey var mı burada yani?
Engel yani bırak bu geçiş işaretin yanlış oluşunu. Yani normal insan için de sıkıntılı. Zaten zannedersem karayolları ya da normal yol güzergahı şeyine baktıkları zaman tüzüğüne çok ciddi bir şekilde göze batar.
Bu trafikte ne gibi sorunlar neden olabilir sizce?
Şimdi gören insanların dikkatsizliği, yaşlıların dikkatsizliğini göz ardı ettim. Engellilere sıra geldiği zaman ki ben bir engelli gönüllü annesiyim. Burada ikinci ya da üçüncü kişilerin geçiş için ihtiyaç doğar.
Ama burada tümsek var, direkt geçiş yok.
Evet.
Evet.
Bu trafikte ne gibi sorunlar neden olur? Kimler için özellikle?
Özellikle engellilerimiz için. Hepimiz bir engelli adayız. Ben şimdi pazara gidiyorum yürüyerek. Belki geri gelirken bir kaza geçirebilirim. Her şey olabilir. Dikkatsiz. Belediyelerimizin dikkatsizliği, karayolların dikkatsizliği. Ama devlete bağlamayalım. Bu verilen yerel yönetimin dikkatsizliği.
Yani buradan geçmez ki.
Hı hı.
Etki yapar yani geçmez yani buradan geçmez.
Evet. Kimler sıkıntı yaşar burada özellikle? Nasıl bir sıkıntı yaşar?
Özellikle şeyler, engelliler yaşar yani yaşlı kadınlar.
Hı hı. Evet.
Yani geçemez buradan.